Müslümanlara böyle belalar veren Allah aynı belaların bir mislini kafirlere de veriyor. Dünyanın gördüğü, geçen sohbette de anlattım. Dünyanın gördüğü en büyük deprem bir milyon insanı öldürdü. Ve bu komünist Çin'e geldi. Re, ideolojileri komünizmdir. Allah'a inanmazlar Çin halkı, ateisttir. Müslümanlara falan da çok büyük baskı yapar. Uygur kardeşlerimize yaptıkları soykırım ortadadır. Adam hakkında bir video yaptım. altı saat içinde kaldırdılar YouTube'dan. altı saat, sen kimsin ya? Çin devlet başkanını eleştirmişim. Milletten bir dua istedim. Çin devlet başkanına gelin bir dua edelim dedim. Millet de güzel bir dua yaptı. Aa, altı saat sonra video yok. Kim bu adam ya? Komünist, senin ülkende komünizmin geçerli. Dünyada senin komünizmin geçmez. Ama adam bir mesaj yollatmış YouTube'a. Tak! Kerem Hoca'nın kanalından kaldırtmışlar. Dikkat et, o ajanlarından bir tanesi karşıma gelmesin benim. Dikkat et. Ama biz kung fu biliyoruz falan. Ben de tekvandocuyum yani. Kaldı ki senin ajanın ateist, ben Müslümanım. Benim için ölüm şehadettir, ebedi cennet. Senin ateist kırmızı. Kırmızıya gider. Başka bir yere gitmez. Benim karşıma gelmesinler. Videomu kaldırmayla falan olmaz. Gerçeklere tahammül edeceksin. Fin Jinping. Tahammül edeceksin gerçeklere. <laughs> İsimleri böyle yani. Tam şimdi hatırlayamadım ismini, salladım. Kusura bakmayın kardeşler. Müslüman kardeşlerimize soykırım yapıyorlar. Bana her hafta Doğu Türkistanlı bir kardeşim mesaj atıyor. Hocam mesaj atmak bile yasak diyor. Kandil gecesi bir e, Miraç kandilini siz kutluyorsunuz. Arada o kardeşlerim geliyorlar sohbetlerime ama gelemeyenler var. Siz kutlayabiliyorsunuz bu özel geceleri. Biz diyor mesaj bile atamıyoruz. Hemen tespit ediliyor, evimizden alıyorlar, nezarete atıyorlar iki gece. Ya insan mesaj attığı için annesine babasına kandil mesajı hapse girer mi ya? <laughs> Subhanallah. Böyle rezil bir ülke. Dünyanın en kafir milleti.